Galatasaray artık Türkiye'yi aşmıştı. Bir dünya markasıydı. Nereye gitseniz ve Türkiye'den söz etseniz ilk duyduğunuz kelime ya Galatasaray veya Cimbom oluyordu. Türk futbol tarihinde başka hiçbir kulüp ülkesini dünyaya böylesine taşıyamadı. İlk defa bir Türk takımı FIFA'nın dünya takımlar sıralamasında bir numaraya kadar yükseldi.
Beckenbauer ödülü verirken dedi ki ben Galatasaray'ın Türkiye gibi bir ülkeden çıkıp böyle dar bir ekonomi çerçevesi içinde olan bir ülkede bu kadar yıldızı nasıl barındırdığını ve bu başarıları nasıl elde ettiğini hala çözebilmiş değilim. Bu kadar senenin futbol insanıyım dedi. Ama bir şeyi biliyorum dedi. Bu ödülü veriyorum ama çok kıskanarak veriyorum dedi. Aynen böyle. Galatasaray altı ödül birden aldı. E şimdi düşünebiliyor musunuz? Milenyum, Milenyum Kupası diye bir kupa verdi adamlar bize. Şimdi şu anda dünyada tek Galatasaray'ın elinde var.
Ali Sami Yen'in kulübü kurarkenki rüyası artık gerçek olmuştu. Galatasaray yabancıları yeniyor, İngilizlerden öğrendiği futbolu daha iyi oynuyordu.
Herkesin klasik deyimiyle e, işte Japonya'ya gittim, Galatasaray'ı tanıyorlar. E, Almanya'ya gittim, e, bilmem Çin'e gittim, Galatasaray'ı tanıyorlar dediği gibi söylemeyeceğim ben. E, bir futbol adamı olarak FIFA Dünya Gençler Şampiyonası'na üç yıl evvel gittiğimde e, on bir Eylül'ün iki gün öncesiydi. Trinidad Tobago'da yapılmaktaydı. Ben de FIFA Hakem Komitesi Başkanı olarak o zaman eşimle beraber gittim. Güvenlik nedeniyle bize verilen e, vasıtada Trinidad Tobago'nun bir de gümrük müdürü bir insan, Fahri çalışıyordu. E, sürekli bizden dolaşan bir insan. Havaalanından gitmeye başladık otele doğru, Hilton'a.
beş on dakika sonra bana direkt olarak Hakan Şükür ne yapıyor diye sordu. Şükür ne yapıyor diye sordu. Nereden biliyorsun dememe kalmadı. Ee, bana Hakan Şükür'ü hangi maçlarda ne kadar gol attığını şeceresini çıkarmış. Yani bizden iyi biliyor demeyeceğim de en az bizim kadar meraklı olduğunu yahut buradaki bir Galatasaray taraftarı kadar meraklı olduğunu ve izlediğini, Galatasaray'ın bütün maçlarını anlatmaya başladı. Yani bir Avrupa şampiyonluğu deyip geçmeyin. Bakın nerelere kadar gidiyor.
Düşünebiliyor musunuz? Singapur'da gece iki buçukta otelde bir takım insanlar Galatasaray maçı seyreder mi? Galatasaray'ın gece iki buçukta maçını seyretmek için millet orada oturup Galatasaray maçını bekledi, maçı seyretti. Galatasaray artık orada da idol olmuş. Yani bu seyredenler Galatasaraylı değil, yanlış anlamayın. Yani dünyanın birçok yerinde buna benzer bir takım olayları yaşadı Türkiye. Galatasaray yaşadı ve Galatasaray böyle tanındı.
Türkiye'de çok marka yok. Türkiye'de Louvre Müzesi'nde bir e, tablomuz yok. Dünyada sanatta, müzikte çok ileri gitmişliğimiz yok. Türkiye'de Türk futbolu e, Türkiye'nin çok önünde. Galatasaray Türkiye'nin çok önünde. Yani bunu şımarıklık olarak kabul etmeyin. Ama bir gerçek var. Galatasaray yani bu kadar e, ekonomik e, bozukluk, ne bileyim e, icadı, e, herhangi bir başka bir başarısı olmayan bir ülkenin futbolunun Avrupa şampiyonu olması, bu demek ki Galatasaray Türkiye'nin önünde bir marka.
Yani ben e, daha önde bir marka olduğunu düşünmüyorum. E, yani düşünüyorum da bulamıyorum. E, eğer düşünüp de bulan varsa söylesin, bilelim e, ve kanıtlasın. E, bugün bütün dünya marka nedir? Marka çok bilinmektir ve prestijli olarak bilinmektir. Ve iz bırakmaktır ve silinmemektir. E, bütün bunları taşıyor Galatasaray. Biliniyor, e, olumlu olarak biliniyor, iz bırakıyor ve zaman içerisinde de kolayca silinmiyor. E, o zaman Galatasaray markası e, Türkiye'nin bence bir numaralı markasıdır. En yaygın markasıdır dünya çapında bilinen. E, henüz daha ötesine geçen olduğunu sanmıyorum. E, hatta e, Türkiye markasının zaman zaman önüne geçtiğini bile e, en azından e, Avrupa düzeyinde falan olmasa bile işte üçüncü dünya ülkelerinde görebiliyoruz.
Ve Galatasaray'ın Türkiye'nin tanıtımında sağlamış olduğu katkı bence akçayla ölçülmeyecek değerdedir. Akçaya geldiğimiz zaman da bence Galatasaray değerini de almamıştır. Bu toplumdan da almamıştır.
Bugün Türk Tanıtma Vakfı veya Türk Tanıtma Organizasyonları içinde e, e, verilen kaynaklardan da kendine düşen hakkını almamıştır. Bir şekilde alamadı. Alamadık. Belki biz alamadık. Biz beceremedik belki. Yönetimlere de beceremedi. Ama neticede alamadık yani biz. E, ben hatırlıyorum e, bu Türk Tanıtma Vakfı'ndan bir altı milyon dolar gibi bir e, para verilecekti ki rakam değil böyle bir başarı için UEFA Kupası'nı kazandıktan sonra bir şey değil. Ee, rakam değil, böyle bir ölçülmez. altı milyon dolar komik bir rakam. Ama tamam, onu ödül öyle öngörülmüşse onu alalım dedik. Onu almak dokuz ay falan sürdü. Belki Mehmet Cansun o zaman ikinci başkan, belki o dokuz, o e, ödülü almak için belki elli kere falan Ankara'ya gitti.
Çin Büyükelçisi geldi. Belki yüz tane fotoğraf getirdi. Çin'de yapılan kutlamalar ve işin enteresan tarafı Çin'de biraz daha değişik Dakar'dan. O yürüyen güruhun içinde Türk bayrakları var. üç dört tane Türk bayrağı var. Galatasaray bayrağı yok. Türk bayrağı var. Yine böyle sarı kırmızı çaput bezi gibi şeylerden yaptıkları sopalar var. Ama daha ön plana çıkan Türk bayrakları e, Sayın Büyükelçi de böyle bir şeyi bana getirmiş hediye diye geldi bıraktı. Ben o resimleri aldım, Sayın Bahçeli'ye gittim. Dedim bakın Sayın Başbakanım, siz Türkiye Cumhuriyeti'nin ne yapmanız lazım ki Çin halkı sokaklarda bayram yapsın? Bunu hangi parayla yapabilirsiniz? Bakın Türk bayraklarına. İşte bunlar da bizim Çin'deki demek ki vatandaşlarımız. Çünkü ben Çin Büyükelçisiyle konuşurken nedir bu dedim Çin'de Türk bayrağı? Bana dedi ki kaç milyonsunuz siz? yetmiş. Bizde dedi yüz yirmi yüz otuz milyon Türk kökenli vatandaş yaşıyor. Çinli hepsi. Ama baktığınız vakit e, Asya'dan göç eden insanlar kökeni Türk olarak oraya gitmişler, yerleşmişler. Onların sevinci bu dedi. Devlet Bey ağladı. Ve o gün imzaladı bizim kararnamemizi. Biz paramızı aldık. Şimdi düşünebilir misiniz ki Galatasaray UEFA şampiyonu olacak, Arsenal'i yenecek, Çin'de insanlar yürüyecek. Yüz binlerce insan yürüyecek Çin'de. Yok böyle bir şey.